İyi akşamlar. Ee, Akademik Çalışmalar Grubu'nun YouTube kanalı canlı yayınına hoş geldiniz. Ee, ben Doktor Nurdan Kalaycı. Bu akşam e, Akademik Çalışmalar Kongresi'nin e, kongre başkanımız Doçent Doktor Hamza Şimşek hocamızla kongremiz hakkında e, detaylı konuşacağız. E, hocam canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nurdan Hocam.
Hamza Hocam. Ee, şimdi Akademik Çalışmalar Kongresi'nin üçüncüsünü düzenliyoruz. Ee, birinci kongremizi geçen yıl Nisan ayında yapmıştık. İkinci kongremizi Kasım ayında ve e, bu yıl Mayıs ayında Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin ev sahipliğinde üçüncü Akademik Çalışmalar Kongresi üçüncü Akademik Çalışmalar Kongresi on üç on altı Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilecek. E, hocam kısaca kendinizi tanıtı, tanıtarak başlayabilir misiniz?
Tabii ki hocam. E, Doçent Doktor Hamza Şimşek. E, Batman Üniversitesi'nde İktisat Bölümünde doçentim. E, e, aynı üniversiteden Doçent Doktor Osman Yılmaz hocamla beraber e, yaklaşık üç kongredir e, çalışıyoruz. Tabii ki sadece Osman hocamla değil, e, bütün akademik çalışmalar grubuyla beraber çalışıyoruz. E, lisansım, yüksek lisansım ve doktoram Muğla Üniversitesi'nden. E, daha sonra bir yurt dışı tecrübem oldu. E, sonrasında da Bitlis Eren Üniversitesi'nde bir beş yıl çalıştım. Yaklaşık bir yedi yıldır Batman Üniversitesi'nde e, iktisat bölümünde görev yapıyorum. Hocam bağlantı sorunu var herhalde. E, ben devam edeyim istiyorsanız.
Hocam benim bir bağlantım kesildi ama geldi. Siz devam edebilirsiniz.
Evet. E, devam edeyim hocam, onunla ilgili. E, ilk kongremiz bildiğiniz gibi değişimden dönüşüme, sosyal bilimlere yeni normlardı. E, iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayında düzenlemiştik. E, bizim e, akademik çalışma grubu olarak şöyle bir özelliğimiz var. Biz e, e, kararlar alırken ortak kararlar alırız. Uzun toplantılardan sonra e, konuları da buna göre belirliyoruz. E, ilk to- toplantımızda da zaten e, iki bin yirmi yılının başlarında, e, iki bin yirmi yılının sonu ve iki bin yirmi bir yılının başlarında kararlaştırmıştık. E, temamızda e, değişimden dönüşüme sosyal bilimlere yeni normlar olarak belirlemiştik e, bu toplantıda. E, başarılı bir kongreden sonra, iki bin yirmi yılı Mayıs ayı başarılı bir kongreden sonra hemen kongrenin akabinde tekrar toplandık. E, ve e, ivedilikle ikinci kongremiz e, teması ne olsun diye e, toplantı yaptık e, bununla ilgili. Burada da Toplum beş sıfıra doğru sürdürülebilirlik olarak konumuzu belirledik. Ve e, yine ciddi bir çalışmayla e, iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında kongremizi başarılı bir şekilde sürdürdük. E, iki kongrede e, özelliklere bakarsak katılımcı sayısı ve yabancı katılımcı sayısı açısından baktığımızda e, bayağı bir yol kat ettiğimizi, e, bir yol aldığımızı gördük. E, iki bin yirmi bir yılı e, Kasım ayında kongremizi tamamlar tamamlamaz yine hemen e, hiç ara vermeden e, toplandık ve yeni tema ne olabilir e, diye düşündük. E, zaten biz endüstri toplumundan e, içinde bulduğumuz bilgi ve teknoloji toplumuna e, geçiş yaptığımızdan dolayı e, değişimden dönüşme sosyal medya yeni normları belirlemiştik bununla ilgili. E, ve özellikle içinde bulduğumuz dijitalleşme çağından dolayı hala endüstri toplumu etkisinde kalmış insanların e, bu değişim ve uyuma, ilk iki ana temada verdiğimiz e, değişime e, verdiği dirençleri esas alarak son kongremizde değişim ve uyum olarak belirledik e, bununla ilgili. E, İnşallah ilk iki kongreden e, daha iyi katılımcı sayıları, yabancı katılımcı sayısı ve yerli katılımcı, e, e, katılımcı sayısıyla arkadaşlar e, bu kongremizi tamamlamayı düşünüyoruz.
E, kongremizin teması ve içeriğinden biraz bahseder misiniz peki hocam? Değişim ve uyum. Evet, bu üçüncü kongremizde değişim ve uyum teması üzerine e, peki hangi alt başlıklar olacak?
Hocam teknolojiden bahsederken herhalde e, teknolojik bir kaza yaşadık. <laughs> Onunla ilgili Nurdan Hocam.
Ben, ben de tam onu söyleyecektim. Tam teknoloji çağında teknoloji mağduriyetini yaşıyoruz galiba <laughs> diyecektim. <clears throat> Bağlantılarımızda şey var hocam, kopmalar oluyor maalesef.
<laughs> Evet. Ee,
Hocam duyabiliyor musunuz beni şu an?
evet. Ee, duyabiliyorum Nurdan Hocam sizi.
Devam edebilirsiniz hocam. Üçüncü kongrenizin içeriğinden bahsediyordunuz en son.
Evet. Ya biz Akademik Çalışma Grubu olarak Nurdan Hocam çok heyecanlıyız. İlk iki kongreyi biliyorsunuz biz e, sadece online olarak gerçekleştirebildik pandemi koşullarından dolayı. E, yüz yüze geleceğimizden dolayı grup olarak, akademik çalışma grubu olarak aslında biraz da bir heyecanımız var e, bununla ilgili. Çünkü kongremiz biliyorsunuz hibrit, hem e, online hem de yüz yüze olacak e, bununla ilgili. Bununla ilgili tabii ki e, daha önce e, yapmadığımız bir şey olduğu için e, biraz daha ekstra çalışma gerektiriyor e, bununla ilgili. E, Doçent Doktor Osman Hoca ile e, Osman Yılmaz Hocam'la beraber e, zaten bunun üzerine çalışma yürütüyoruz. Yani neredeyse her günümüzün e, çoğu bu kongreye de geçiyor. E, hatta birçok şey de yaşadık Osman Hoca ile beraber. E, örnek vermek gerekirse karda yolda kaldık. Osmanlı'ya ulaşamadık bundan birkaç ay önce. E, daha sonra birçok e, aksilikler yaşadık ama sonunda e, bu kongrenin e, anlaşmasını Osmanlı Üniversitesi'yle yaptık e, bununla ilgili. Ben burada e, Osmanlı Üniversitesi Rektörü e, Sayın Profesör Doktor Turgay Uzun Hoca'ya teşekkür etmek istiyorum. Bize gerekli destekleri e, sağladı. E, tam destek olduğunu bize bildirdi e, bu kongreyle ilgili. E, tabii dediğim gibi yüz yüze yapılacak bir kongre e, ve dolayısıyla e, iki kongreden biraz farklı olacak diye düşünüyoruz e, bununla ilgili. E, çalışmalarımız aslında e, çok daha e, hızlı bir şekilde ilerliyor şu an için. E, örnek vermem gerekirse e, bununla ilgili yabancı
Hocam, yabancı katılımcı dediğiniz yerde bağlantı gitti.
şu an şu an bir sorun var mı hocam?
Yok, duyuyorum hocam. Yabancı katılımcılardan bahsediyordunuz hocam. Orada kesildi yayın.
Evet, e, yüzde katılım olacağı için e, biraz heyecanlı olduğumuzdan bahsetmiştim bu konuyla alakalı.
Evet.
E, yabancı katılımcılar konusunda hızlı bir çalışma yürütüyoruz. E, bununla ilgili. E, özellikle e, bu konuda teşekkür etmek istediğim e, birkaç kişi var e, bu konuda. Malezya'dan e, Sayın İndran, e, Doktor İndran'a, e, Pakistan'dan e, Doktor Aşfak'a, Profesör Doktor Aşfak'a, e, bir de Hindistan'dan e, Adeşah'a çok teşekkür etmek istiyorum. Devamlı iletişim halindeyiz ve bu kongreyi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Bunları her gün inanın ki e, görüşüyoruz, tartışıyoruz. Onların e, değerli fikirlerini alıyoruz. E, İnşallah bu hafta içi Kongre Düzenleme Kurulu, Kurulu'yla ve e, Akademik Çalışmalar Grubu e, üyeleriyle tekrar bir değerlendirme yapacağız bu konuyla ilgili. E, ama gördüğünüz kadarıyla e, Nurdan Hanım, e, yabancı katılım konusunda çok istekli olunduğunu, e, bayağı bir talep olduğunu şu an için görüyoruz. Bir rakam vermek istiyoruz ama aklımızdan rakamlar geçiyor bununla ilgili. E, Osman Hoca ile konuşurken de yüksek bir katılım bekliyoruz e, bu kongreyle alakalı. E, Bunun dışında e, Osmaniye'deki kongreyle ilgili e, gerekli altyapı çalışmalarını yapıyoruz. E, salonların düzenlenmesini e, bununla ilgili e, yayın imkanlarını e, çoğunlukla e, ayarladık. E, şu an için iki tane Ulak Bilim Dergisi'nde e, özel sayı çıkarma konusunda Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde e, mütabakata vardık e, bu konuyla ilgili. Dolayısıyla katılımcılarımıza bu konuda e, <clears throat> imkanlar sağlayacağız e, bununla ilgili. E, şu an için gelişmeler bu kadar e, diye düşünüyorum.
Hocam ben araya girerekten hemen şöyle e, kongrenin tarihlerini e, özellikle hatırlatmak istiyorum. E, Değişim ve Uyum temalı üçüncü Akademik Çalışmalar Kongresi'nde e, özet gönderimin son tarihi yirmi Nisan iki bin yirmi iki, e, tam metin gönderim tarihimiz e, yirmi Mayıs iki bin yirmi iki olarak e, yer almakta.
Evet.
Buradan bunun bilgisini de verelim. E, hocam şeyden yabancı katılımcılardan bahsetmiştiniz. E, bildiriler herhalde gelmeye başladı ülkelerden, diğer dışarıdan.
Evet. Evet, evet.
Benim de mensubu olduğum Kıbrıs on beş Kasım Üniversitesi'nden.
E, hatta e, bir davetli konuşmacılarımız var. E, Pakistan'dan e, Pakistan'dan Profesör Doktor Muhammed Aşfak gelecek e, kendisi. Hatta kendisi e, görüştük. Beş tane hocayı da yanında getirecek. E, e, Malezya'dan Logeswari Indiran gelecek.
Çok güzel hocam.
O da herhalde bir dört kişiyle beraber gelecek e, katılımcı olarak. E, Katılımcı da getiriyor buraya. E, bir de son olarak e, Hindistan'dan Advesh Jha gelecek e, kongremize. Yüz yüze e, görüşme imkanı bulacağız. Yani tahminimce herhalde yabancı katılımcı sayımız, yüz yüze yabancı katılımcı sayımız da onu geçecek diye düşünüyorum e, burada. E, Akademik Çalışmalar Grubu'ndan da yüz yüze katılmak isteyen, bizlere hep bir araya gelmek isteyen arkadaşlarımız var. Herhalde bir kalabalık grup olarak e, bu kongreyi hep beraber yapacağız gibi gözüküyor.
Evet, evet hocam. Heyecanla on üç Mayıs on altı Mayıs tarihlerini bekliyoruz biz de. Yüz yüze iştirak etmek için kongreye.
Evet, evet.
Hocam başka söylemek istediğiniz bir şey var mı kongreyle ilgili?
Evet.
Çalışmalarınız son hızıyla devam ediyor.
Ee, evet, devam ediyor. Ee, bayağı mesai harcıyoruz. Yani akademik çalışma grubuna ve diğer arkadaşlardan e, özellikle katılımlarını bekliyoruz. E, Osman Hoca ile beraber. E, desteklerini bekliyoruz e, açıkçası. E, bununla ilgili. E, yabancı katılımcılara zaten teşekkür ediyoruz. Onlar bizden daha çok uğraşıyorlar bu konuyla ilgili. Hatta Malezya bizim kongreyle ilgili bir komite kurdu. Onlar da bir komite kurdu. Onlar da canla başla çalışıyorlar e, bu konuyla alakalı. E, keza Hindistan'da e, Advesh Jha da e, bir ekip de bizim kongremiz için canla başla çalışıyor. E, biz de elimizden geleni yaparsak e, Türkiye'deki nadir kongrelerden birini yapacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Hocam zaten ilk kongreden itibaren uluslararası standartları yakalayan, yılda iki defa kongre yapabilen, e, arkada e, müthiş bir e, sinerjisi olan bir ekip.
Evet. Evet.
Hani ben de içinde olmaktan e, gurur duyduğum, e, çalışmalarını böyle yakından takip ettiğim. Hatta e, bundan sonraki süreçte yine özet bildirilerimiz devam edecek. Bu anlamda da işte Kürşat Hocam'ın ön ayak olmasıyla başladığımız e, canlı yayın, daha özet bildiriler.
Evet.
Bu daha önce yapılmamış bir şeydi. Bu da kongrenin bir özelliği aslında.
Evet.
Akademik Çalışmalar Kongresi'nin böyle bir e, farklı bir boyutu var. E, gelecek hafta yayınlarımız e, kabul edilen bildirilerden e, dönüş alarak canlı yayınlarımız devam edecek. Hocam ben e, tarihleri tekrar hatırlataraktan e, yayınımızı sonlandırmak istiyorum tekrardan. E, katılımcılara, e, takip edenlere, herkese teşekkür ederim.
E, ben, ben bir şey daha söylemek istiyorum. Nurdan Hocam bir şey daha söylemek istiyorum ben bu konuda.
Ah, evet hocam, buyurun, dinliyorum.
Sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın bununla ilgili. Aslında isim saymak istemiyorum. O kadar çok arkadaşımız var ki e, danıştığımız bu süreçte e, fikir aldığımız, bize yardımcı olan, her sorumuzu çözmeye çalışan, yani e, birinden bahsetsem diğerinin e, kalbini kıracağımdan korkuyorum. Onun için isim kullanmıyorum burada ama özellikle ben e, birine teşekkür etmek istiyorum burada. Osmaniye'deki çalışmalarımızda, yüz yüze çalışmalarımızda e, Fedai Hocam, özellikle Mustafa Fedai Çavuş Hocam bize çok destek oldu. Bizi Osmaniye'de iyi ağırladı kendisi ve bize de her konuda Osmaniye'de e, müthiş bir ev sahipliği yapıyor ve bize yardımcı oluyor. Devamlı onu rahatsız ediyoruz. E, keza İstanbul'da Mustafa Hocam, Kürşat Hocam, e, Arzu Kan Hocam, Mustafa Kan Hocam, yani e, birçok isim bize bu e, aşamada çok destekte bulunuyorlar. E, bütün arkadaşlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Aslında bu e, akademik çalışma grubunun parçası olduğu için gurur duyuyorum. Yani bu kongrede daha da bir arttı bu. E, inanıyorum ki herkese bu e, grup içerisinde yer aldığı için gururdur diye düşünüyorum hocam.
Evet, çok haklısınız hocam. Size katılıyorum. O, o kongrede o ekibin enerjisini e, zaten biz buradan hissediyoruz. E, ne kadar uzaktan ve online olsa da kongremiz, e, biz o başarıyı, o şeyi, e, birlikteliği gördük orada.
Evet.
E, teşekkür ediyorum gerçekten başta Osman Hocam olmak üzere bütün ekibe, size. E, herkesin ayrı ayrı emeği var.
Hı.
E, burada canlı yayın yapma görevini de bana verdikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. E, ben kongremizin tarihini tekrar hatırlataraktan e, sonlandırmak istiyorum hocam müsaadenizle yayınımızı. Ee, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin ev sahipliğinde üçüncü Akademik Çalışmalar Kongresi Değişim ve Uyum temasıyla on üç on altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde hem online hem yüz yüze olmak üzere gerçekleştirilecek.
Tabii ki hocam.
Ee, kongremizin özet bildirim tarihi yirmi Nisan iki bin yirmi iki ve tam metin gönderim tarihi ise yirmi Mayıs iki bin yirmi iki olarak yer almaktadır. Bunları da bilgilerinize sunmak istiyorum. Yayınımıza katıldığınız için, kongremiz hakkında bilgi verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza da bizi dinledikleri için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum hocam.
Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar diliyorum ben.
İyi akşamlar.